Hemen minibüs gelmeden çok kısa bir başlangıcı yapıyorum size. Bugün Ahmet'le e, böyle TikTok'ta çok övülen ve çok ucuz olduğu söylenen bir Nike mağazasının bulunduğu Outlet bir A V M'ye gidiyoruz. A V M'nin adını unuttum şu anda. E, ilk olarak ben şimdi e, Marmaray'la geçeceğimiz için Göztepe'ye geçiyorum. Artık e, Ahmet'le buluşur buluşmaz çekmeye başladım. Umarım güzel şeyler. Her zamanki gibi ben erken geldiğim için Ahmet'i bekliyorum ve yani okulumu o kadar çok özlemişim ki arkadaşlar. Bunu size anlatamam. Okulumun buradaki Starbucks'tayım ve birazcık gözler yaşlı yani. Buraya gelmeyeli neredeyse bir sene oluyor ama kısmet yani. Ama gelmek istiyorum artık. Şuralarda oturmak istiyorum. Neyse, Ahmet de bugün gelecek inşallah. Artık yolda falan çekerim. Şimdi kahve falan alacağız. Arkadaşlar yıllar sonra Ahmet de geldi. <laughs> Şimdi kahve alacağız. Ondan sonra da artık gidelim yani.
Gidelim. Aynen.
Gidelim, gidelim.
Geldi.
Evet, kahve aldıktan sonra gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kahve aldık ve gidiyoruz Marmaray'a ve yanında da Ahmet var demiştim.
Hiç bundan yedin mi? Çok çirkinim şu anda ya.
Yo, çok güzelsin. Ye bakalım.
Valla.
Yok, ben yemem.
Ne var?
Başlattım. Evet arkadaşlar. E, şimdi Marmaray bekliyoruz Ahmetçik'le.
Evet arkadaşlar.
Yani çok geçe kaldık. Saat üç oldu. Gitmemiz üç buçuk falan fistan dersek ki inşallah üç buçukta gidebiliriz.
Ama yok ya. Gideriz.
Ee, neyse bir saat falan gezeceğiz. Çünkü zaten ekstra Bershka falan yokmuş. Sadece e, Nike, Puma işte böyle e, spor yerlere bakacağız.
Adidas, Reebok.
Şu anda bir tane geliyor.
Geliyor mu?
Yes.
Geliyor.
Artık e, A V M'de görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
TikTok çekmeyi unutturma bana, tamam mı? TikTok, TikTok çekeceğim. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şu anda Marmaray'dayız.
Evet. Gelmiş bulunmaktayız Marmara'ya.
Çok kalabalıklaştı ya. Az önce tam açacakken çok boştu. O yüzden açayım dedim ama şu an bayağı kalabalık.
Evet. Görüşmek üzere.
Neyse. Ümitli misin güzel şeyler bulacağımıza?
Ben ümitliyim.
Eğer güzel şeyler bulursak başlığı dünyanın en ucuz alışveriş merkezine gittim.
Hı hı.
Dünyanın en ucuz Nike'ını gezdim.
Aynen.
Bu daha çok tutar.
Ama dünyanın değil, Türkiye'nin inşallah.
Yok, dünyanın diyeceksin ki birazcık viral olsun.
Ama aslında evet cidden dünyanın. Neden? Orada dolar üzerinden. Burada bir dolar ne kadar arkadaşlar? yedi elli. O yüzden dünyanın oluyor.
Neyse arkadaşlar, kısacası <laughs> kısacası öyle bir başlık koymayı planlıyorum.
<laughs> Yakala yakala.
Aç, açıyı ayarlıyor.
Ayarlayamadım ya. Neyse bu iyi mi?
Güzel değil mi? Ben tutayım ya.
Yok. Çok uzaklaşırsan tutarsan şimdi utanırım.
Bir daha asla tutmayacağım.
Gerizekalı tutacaksın oraya gidince.
Hayır, tutmayacağım arkadaşlar.
Ego Ahmet konuş. <laughs>
Ben miyim ego? Arkadaşlar.
Evet.
Egolu asıl bu. Siz bilmiyorsunuz. Size yansıtmıyor.
Yalan söyleme ya.
Harbiden diyorum. Dünyanın en egolu insanı.
Neyse arkadaşlar siz bunu dinlemeyin. Yarın e, İlayda, ben, Faruk ve Ahmetcik, belki gelirse Oğuzhan ve birlikte Eminönü'ne gideceğiz. Eminönü'nde gezeceğiz. Ee, İlayda'nın filmlerini yıkatacağız bu sefer de. Onu da cumartesiye falan yayınlarım diye düşünüyorum vlogu.
Sen yeni aldığın filmden hiç çekilmiyorsun.
Çekildim. Bugün anneannemlerle falan da çekildim. Ben de yıkatacağım bu arada. Seninle falan da çekilmişti.
Yok.
Evet. İlk aldığımızda.
Ondan çekildim ha.
İlk aldığımızda.
Olabilir.
Neyse yine birkaç tane de yarın çekeriz. Onu yıkatırım ben yine. Böyle arkadaşlar. Ee, yarın da orayı gezip vloglayacağız size. Bu kadar da artık e, A V M'de, gerçekten A V M'de açacağım. Nike'da görüşürüz. Evet arkadaşlar geldik.
Sen heyecanlısın.
Şimdi A V M'ye giriyoruz. Evet, şimdi ilk işimiz tabii ki de Nike'ı bulup Nike'a gitmek. Ne tarafta oldu?
Galiba bu taraftaymış ama
Ama ilk Nike'a gidelim gel. Şimdi Nike'a geçiş yapıyoruz. Bayağı da büyükmüş yani burası.
Nike bulmaya çalışıyoruz. Büyük büyük ya.
Ama işte vasıfsız şeyler var içinde.
Ha, Nike, Nike, Adidas, Puma mesela.
Çok da anlamlı yok. Aynen. <laughs> Nike dışında başka hiçbir şey yok.
Vasıfsız şeyler.
Şimdi şurada yürüyen merdivenler var. Bence oradan bu katta değildir gibi hissettim.
Sorsak mı sanki?
Kime soracağız?
Bilmiyorum.
Ee,
Arkadaşlar Nike mağazası kapanmış.
saçmalama. Öyle bir şey olsa ağlarım. Yani emeğimize yazık derim. O kadar. Ace ve iki Kids var. Tuvalete girelim mi bari ya? Girelim hadi. Arkadaşlar iyi hoş ama yani şu sıraya bakın. Nike'a girebilmek için upuzun bir sıra bekliyorsunuz. Ve şu şekilde bizim yolumuz daha çok uzun. Ne kadar sürer bilmiyorum ama kesinlikle Nike'a girmek olacak. Çünkü burası için gelmiştik zaten. Ama böyle bir sıra yok.
Arkadaşlar.
Neyse hızlı ilerliyor gibi ama.
Aynen.
Böyle bir hissettim.
Evet.
Neyse.
Pandemi sürecinde sizin için sırf siz görün diye buraya geldik.
Buraya geldik ve şu Nike'a gireceğiz.
Sıra bekliyoruz.
A, futbolcu mu çıktı bu?
Binlerce kişi var. Hadi oğlum.
Baksana şu saçları.
<laughs>
O bavulla alışveriş yapmışlar.
Oha.
Abart. Abart.
Arkadaşlar düşünün yani.
Abart yani. Konuş.
Geçti.
Konuş kapadım konuş.
Bak bu kadar emeğe saygı olarak bu videoya rekor beğeni, izlenme, paylaşma istiyoruz yani.
Uhu. Tamam sağ ol. Teşekkürler. Allah razı olsun.
Sırf Miran için.
Terledik, saçımız başımız dağıldı ama ilk on beş dakikaya geride bıraktık ve yaklaştık. Bir on beş dakika sonra gireriz diye düşünüyorum. İnşallah içeride video çekmeme laf etmezler. Çünkü çekeceğim.
Ve ürün bulabiliriz.
Ay inşallah bulabiliriz ya. En azından size göstermiş olurum. Erken gelirsiniz. Gelmek isteyenler bakabilir.
Biz bir daha gelelim ama biliyor musun? Erken
Faruk'a da söyleriz o zaman. Hep birlikte erkenden geliriz yani böyle sabah saatinde. Ya sen ne zaman erken gel desem geç geldiğin için.
Yalan. Kendisi iki saatte hazırlanıp çıkıyor evde.
Aynen. Yani neyse ki annem var. <laughs> Görüyor beni evde. <laughs> Neyse az kaldı. Şimdi yürüyoruz. İçeride de bol bol çekmeye çalışacağım dostlar size. Kaç tane var ama çok uzun bunlar.
İki tane.
Şimdi girdik arkadaşlar.
Evet.
İlk işimiz çorap bakmak. Aa bak şunlar çok iyi. Bu ne kadarmış?
Oha harbi çok iyi.
Bakalım.
Bakalım.
İkili. elli lira.
elli lira gayet iyi.
Evet arkadaşlar.
Bilmezsin de. Gayet güzel, yüz yetmiş dört lira.
Fiyatı ne kadar? yüz yetmiş dört lira. Yani ben giymem.
Bayağı iyi.
Benim tarzım değil çok ama beğenenler için şöyle falan. Ve bunların fiyatı yüz yetmiş dört lira ama bedenleri kaç?
Spor bir ayakkabı yüz yetmiş dört lira.
Bedenleri kaç?
Mesela bunun bedeni e, yedi mesela.
Ha, otuz yedi buçuk yazıyormuş. Aa bak bu otuz sekiz buçuk ama kötü.
Yani.
Spor ayakkabı tarzında olursa ablam istiyor mesela şu tarz.
Hı hı.
Oh.
Ne kadar?
iki yüz elli gösteriyor. Bedeni yazmıyor.
Bu sarı etiketli değil, sarı etiketlere bak.
Sarı etiketlilerden. Evet, ilk yere girdik, şu şekilde bakıyoruz. Evet arkadaşlar, hala bakmaya devam ediyoruz. Mesela huereklerden var ve yani dört yüz otuz lira. Şu anda mağaza fiyatının çok çok daha aşağısı. Ben bir tane e, benim beğendiğimi göstersene bir daha. Şu Nike'ın. Kalın tabanlı ve muazzam güzel. Sadece otuz altı numarası kaldığı için bana olmuyor ama arkadaşlar. Gelin alın bunu yani.
Çok iyi. Harbiden.
Gelin alın, dört yüz otuz lira nedir ki ya? Ama otuz altı buçuk olduğu için ben alamıyorum maalesef ki. Şimdi kendime bakmaya devam ediyorum. Şuraya mı girsek? Daha boş.
Tamam.
E, spor ayakkabı bakalım biraz da. Ablama uygun.
Evet.
Spor ayakkabı. Bu şekilde hepsi.
Seninkilerin şeyi, büyük versiyonu.
Hı, küçükleri kaç para?
iki yüz elli lira.
Wow, şunlar neymiş? Evet. yüz yetmiş dört lira güzelmiş ama otuz yedi işte benim otuz dokuz kırk bulmak lazım.
Bak böyle bir ayakkabı mesela. Lira.
otuz dokuz kırkı görünce yapış. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Ben yine detaylı olarak size göstereceğim. Ama olivium A V M bu arada. Şöyle çekeyim ben. Şöyle bir şey buldum.
Bu arada.
Evet, sıkıyor bayağı. Baksana hiç bayağı yok. Ama otuz sekiz numara olduğu için beni çok sıkıyor ama genel olarak çok tatlıymış.
Fiyatı yazmıyor ama.
Kötüymüş gerçekten. Aslında orta.
Harbiden çok kötü.
Yuvarlak kafalı gelmesi kötü. Yani ben otuz dokuz giydiğim için e, buradaki hiçbir şey otuz dokuz değil arkadaşlar. E, o yüzden erkek reyonuna geçeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Şöyle yine bu tarz bir sürü var. Ama ben erkek reyonuna gidiyorum.
Evet.
Şimdi Ahmet dört yüz otuz lira. Boş verme.
Bilmiyorum, biraz pahalı geldi ama aman akıyım.
Çok güzel yani, bana olsa ben alırdım ama sana yakışır mı bilmiyorum. Bir erkekte nasıl durur? Asla kırk numara hiçbir şey bulamadığımız için. Dön bana hemen yorum yapayım. E, pantolonumu biraz kaldırsana.
Tatlıymış ama
Çok
çekiyorum birkaç tane, bakarsın. Tamam. Şimdi daha çok krampon var ama size çok beğendiğim bir ayakkabı modelini göstereceğim ve dört yüz otuz lira. Sadece bedeni çok büyük. Bunlar aşktır. Bende bir benzeri var zaten biliyorsunuz. Şimdi burada bakmaya devam. Tişörtler. E, bunun fiyatı yüz yetmiş dört lira ama kalınlığı falan çok iyi.
Aynen bayağı iyi.
Çıkar bir gösterelim. Bu şekilde. Yani normal fiyatı çok daha pahalı. Burada bayağı ucuza bulabilirsiniz. Arkadaşlar ben aşk yaşıyorum ama fiyatı iki yüz otuz liraymış. Bu kadar müthiş vintage görünümlü bir polo yakalı bir şey uzun zamandır görmemiştim. Ama fiyatı gerçekten yüksek bence. Buna iki yüz otuz lira verilmez. iki yüz seksenden iki yüz otuza düşmüş. Bu şekilde. Burada bir sürü bu tarz. Şurada mesela böyle Nike yazılı bulabilirsiniz. Şöyle. Şu şekilde. Şöyle Nike tişörtlerini sevenlere burada da uygun fiyatlı Nike'lardan bulabilirsiniz. Şöyle. Bu şekilde.
Aynen.
Ama bu güzelmiş. De neyle giyeceksin yani? Çok yağmurluk.
Evet.
Yağmurluk olursa sinirimi bozdu. Güzel çorap bulursam ben de çorap alayım bari.
Oo, bunu yüz liraya aldım ben, biliyor musun?
Kaç para burada?
Atmıştım ya. iki yüz elli lira.
iki yüz elli lira. Evet. Var mı daha? Tatlı ama yani çok spor. Çok spor üstler. Dostlar Ahmet'e zorla şu ikisini aldırıyorum çalabilmek için.
Hı.
<laughs> Ama ona birkaç şey aldık. En son gösteririz.
Aynen.
En son alışverişimiz bitince gösteririz.
Tamam. Tamam. Tamam.
Hangisi seçemiyoruz? Çok kararsızım. İkisi de çok iyi. Sence?
Ben siyahtan yanayım.
O zaman Instagram hesabımda soralım. En çok çıkanı alalım.
Tamam.
Ne dersin?
Ama ne zaman? <laughs> Bilet.
on dakika. on dakika içinde.
Tamam, on dakikaya.
Hadi. Arkadaşlar yüz seksen lira benim en sevdiğim bol eşofmanların Nike'ını bulabilirsiniz. Gerçekten kalıbı çok güzel ama başka rengi olmadığı için ben alamıyorum. Ama genel olarak çok iyi. Evet arkadaşlar, tipim saçım başım dağıldı ama ee, Ahmet bayağı bir alışveriş canavarı çıktı. Nike'dan bayağı bir şey aldı ama benim tarzım biliyorsunuz ki ben zaten ayakkabı için gitmiştim. Çok tight falan giyen biri değilim, o yüzden çok bana hitap etmedi ama sizin tarzınız böyle tight giyen tiplerseniz falan yüz, yüz yetmiş liraya kadar tight'lar vardı. Ee, biliyorsunuz zaten tight'lar çok pahalı şu anda. Nike'da giderseniz üç yüz üç yüz elliden aşağı veremezsiniz ama şu an Collins'teyiz. Ahmet birkaç şey deniyor, yani bakıyor. Ben Collins, Collins de benim çok bir markam değil aslında. <laughs> Ama Ahmet'in yanında geziyorum ve her şeyini ben tutuyorum arkadaşlar.
Üzgünüm.
Görüyorsunuz yani. Çok iyi bir sevgiliyim.
Hanım olmak bunu gerektirir.
Hmm. Evet.
Nike'a girmeyin arkadaşlar. Yani girecekseniz çok erken gelin ve e, ince bir şeyler giyin üstünüze. Çünkü inanılmaz terleten bir yer. Şimdi Ahmet pantolon deneyecek ve ben de onun peşinden yürüyorum.
Nasıl?
Puma'ya falan bakacağız. Başka nereye bakacaktık?
Adidas.
Adidas'a bakacağız ve Flo'ya bakalım ki ben Nike çorap alayım.
Reebok. Flo'ya aynen.
Nike çorap alacağım yani.
Wow. İğrençmiş.
<laughs> Hadi dene artık, çok yoruldum.
<laughs>
Arkadaşlar full Ahmet'e çalışıyoruz bugün. Açlıktan bayılacağım. Çok açım.
Puma var. Puma. İlk Puma'ya gerek.
Taktı, her yere giriyoruz arkadaşlar.
<laughs> Çok iyi.
İyi ki gelmişiz yani ya. Ben kendim için alışverişe gelmiştim.
Eyvallah.
En çok sen geziyorsun yani. Skechers'a da bakacak mısın?
Bakalım Skechers'a da.
Yok yok, <laughs> boş ver boş ver. Puma Outlet'e bakalım gel.
Hı.
Sonra da e, Flo.
Sonra yok olacağız buradan arkadaşlar.
Flo'ya da bakacağız.
Bak
Adidas'a da bakacağız. Sonra bir de su alacağız. Sonra bir de kahve alacağız. Kahve alabileceğimiz yer var mı acaba?
vardır.
Sonra da kaçıp gidenzi. Şimdi Puma'nın outlet'ine girdik arkadaşlar. Ay. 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 Çok yorgunum. Aa, fiyatları ne ucuz. Bakın gösteriyorum.
Ayakkabı.
Fiyatları uygun fiyatlı bence. Bakın şöyle de var.
Mesela
Ee, Nike'ın en kötü sistemi böyle e, açık bir şekilde yazmaması. Bence burayı çok güzel yapmışlar. İstediğin, isteyen istediğini rahatlıkla bulabiliyor ve üç al iki da varmış. Bakalım hemen şunun fiyatına. beş yüz on lira arkadaşlar. Bu tarz sevenler için bence fiyatı iyi. Şuraya da bakalım. bin üç yüz liradan düşmüş. Bakın şunlar da var. Aa, bunlar değişikmiş. Ben hiç böylesini görmemiştim Puma'nın. Ve fiyatı üç yüz on lira.
Bu rengini
Çok beğendim fiyatı. Evet, şimdi Flo'dayız ve e, Nike kısmına ulaşalım. Gel. Gel şurada. Nike'a bakacağız. Ben çorap istiyorum. Nike çorap. Ulaşabilirsek şayet alacağız. Bak Reebok'lar da güzelmiş. Gösterelim. Bakın.
Vay.
Ve fiyatı iki yüz seksen lira.
Çok iyi.
Ve çok hafif bir ayakkabı. Bir tartar mısın ya?
Tartayım bakayım.
Çok hafif değil mi?
Arkadaşlar sudan bile şey.
Ben şunu bir deneyeyim.
Hafif.
Şunu ben bir deneyeyim bence.
Bu da çok iyiymiş lan bence.
Bakayım. Eh bence. Çok iyi değil. Siyahlık girmesi birazcık çok bozmuş onu.
Hmm. Bu.
Şu Nike'a da bakayım, olmadı şu Reebok'u deneyeceğim. Gerçekten beğendim. Flo da burada gerçekten çok ucuz. Nike falan da var. Fiyatları bayağı uygun. Tarafta kadın bölümü. Ben bunu sevdim. iki yüz seksen dokuz liraymış fiyatı. Şimdi bir ablama sordum sence nasıl diye. Güzelse o ikisinden birini alabilirim diye düşünüyorum. Ama Ahmet bana Nike çorap aramaya gitti arkadaşlar. Bakın şunu, şu da güzel aslında. Bu da siyahı.
Tatlıymış bu Pumalar gerçekten. Bu da iki yüz kırk şöyle yakından göstereyim.
Lira.
iki yüz kırk lira ve Puma yani arkadaşlar gerçekten iyiler. Mesela Adidas'ta beş yüz liraya. Şöyle çok güzel bir sarı. Ve farklı renkleri de var.
Ne buldun? Aa.
Buralarda böyle. Bunların da fiyatları hep indirimli oluyor ama sarı çok güzel değil miymiş?
Oha.
Ama beş yüz lira yani.
Gereksiz.
Değmez o kadar.
Gereksizmiş.
Outlet olması çok güzel buranın. Her şey çok uygun fiyatlı yani.
Aa bak benim şey.
Aa, Adidas'ın da her çeşit ayakkabıları bu arada burada da indirimde. Mesela Stan Smith'ler. O arkası çok tatlı. dört yüz on beş lira. Da gayet iyi bence dört yüz on beş lira. Farklı renkleri de var. Bu tarz kalıpta ürünler de var. Sen bir alışveriş bağımlısıymışsın.
Arkadaşlar bak. Şunu da gösterelim. Çok iyi.
Çok güzel. Hadi dene en son.
Bir de şuna bakın.
Tam en son bakarız hadi.
Kamerayı kapat.
Ahmet geziyor, giyiniyor, deniyor ve ben saçım başım dağılmış bir şekilde onu bekliyorum. Gerçekten inanılmaz sıcak arkadaşlar. Çok sıcak. Çok yoruldum. Perişan oldum. Bitmiyor, bitmiyor alışveriş bitmiyor.
Arkadaşlar.
Hem bana diyor ki bayıldım bayılacağım birazdan diyor. Hem de bir saattir beni oradan oraya, buradan buraya bütün mağazalara soktu.
<laughs>
<laughs> Bütün dünya üzerindeki mağazalara soktu.
Ben kendim için değil, senin e, takipçilerin için yaptım bunları.
Saat altı buçuk o. Yalancı seni ya.
Her mağazayı görsünler.
Çok yalancısın. Neyse o bayağı şey aldı bakın.
Aynen.
Şurada yemeklerimiz var ama genel olarak bayağı bir şey aldı.
Aynen.
Günümüz bu kadar arkadaşlar. Yemek aldık birazcık. Yemek yiyeceğiz işte. Tavuk falan aldım ben. O da aynı şekilde. Yemeğimizi yiyelim. Oradan sonra da artık bizim tarafa kaçalım. Çünkü biz Kadıköy tarafında oturuyoruz biliyorsunuz ki. İnşallah Marmaraylar çok kalabalık olmazdır.
Eyvah.
Tam iş çıkışı.
Olur patlar.
Ay ben şu masaj aletine mi binsem, bir rahatlasam, bir kendime gelsem.
Yemek yiyelim.
Yemekten sonra masaj aletine bineceğim yemekten sonra.
Ben
Evet arkadaşlar, yine saçlarım kızıl çıkıyor. Ee, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bu kadardı. Bayağı bir gezdik, çok yorulduk. Şimdi artık eve dönüşe geçtik. Ee, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bence güzeldi. Sence?
Kesinlikle.
Ahmet bayağı bir şey aldı ama daha eklemedik onların aldığını. Ya fotoğrafını çeker bana atar, ben sonlara koyarım. Ya da bir yerde açıp gösteririz. Ona daha karar veremedik.
Aynen.
Fiyatlarını da ben size ekstra olarak yazacağım zaten aşağıya. Ee, bu kadardı. Erken saatte gelirseniz ve salı günleri gelirseniz çok daha şey bulabilirsiniz. Ben TikTok'ta Eda sayesinde gördüm. Ee, TikTok'a da video çektim zaten sizin için kısa bir video. Bence güzel ama Nike'ın e, inanılmaz büyük bir sırası oluyor. Çok uzun sürüyor. yirmi yirmi beş dakika.
Kesinlikle.
Ama erken saatte gelirseniz belki buna da e, kalmazsınız. Jordan falan da oluyormuş sabah saatlerinde gittiğinizde. Biz hiçbirine yetişemedik ama haftaya falan gitmeyi düşünüyoruz tekrardan.
Aynen.
Bakalım.
Duruma göre onu da çekebiliriz.
Bu kadardı bugünlük. Aynen. Duruma göre çekmemizi isterseniz aşağıya yorum yapın, bir daha gittiğimizde tekrar çekebiliriz sizin için. Şimdilik bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zili açmayı unutmazsanız sevinirim. Instagram hesabımı da şuraya bir yere koyuyorum. Takip etmeyi de unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Şubat'ın ilk videosuyla sizi... Yok bu değil galiba. Attım.
Attım mı?
Neyse hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. <laughs>